Malum okula başlama yaşı bir yıl erkene alınıyor. Eğer AK Parti'nin önerisi yasalaşırsa yeni eğitim öğretim yılında hem beş yaşındakiler hem altı yaşındakiler ilkokula başlayacak. Peki eğitimciler bu plan için ne diyor?
Oyun çağındakiler de bu yıl okula başlayacak. Mini mini birler bir yaş daha küçülecek. beş yaş çocukları altı yaşındakilerle birlikte okulda olacak. Aralarında eğitim farkı olacak. Çünkü ana sınıf eğitimi alanla almayan aynı sıralara oturacak.
Anaokulu ya da ana sınıfı eğitimi alanlarla almayanlar arasında da ciddi bir eşitsizlik söz konusu olacak.
Aralarındaki yaş farkı da cabası.
Tabii ki çocuk gelişim açısından kas, fiziksel, duygusal gelişim açısından e, bu iki yaş grubunun aynı ortamda bulunmaları e, ciddi eşitsizlikler yaratacak.
İşin bir de öğretmenlerle ilgili boyutu var. Gelecek ders yılında beşinci sınıflar olmayacak. altmış bin sınıf öğretmeni norm fazlası sayılacak.
yüzde yirmi civarında e, öğretmenin e, sınıf bulamaması, bulunduğu okulda norm kadro fazlası durumuna düşmesi söz konusu olacak.